Hadi bakalım, sıra geldi güzel habere. Ufaklığı hatırladınız mı? Evet. Adını Hera koydum. Çünkü o çok güçlü bir kız. <laughs> Ölümü yendi. Değil mi? <laughs> Tanıştırayım sizi. Gerçi iyileşince beraber koyalım ismini demiştim ama e, o çok güçlü olduğu için Hera da Yunan ve Roma mitolojisinin en güçlü tanrıça. E, gelmiş geçmiş. Afrodit'ten sonra da en güzel tanrıça. Üçüncüsü de Helen zaten. O yüzden de e, onun gücüne dayanarak adını Hera koydum. Umarım siz de kırılmamışsınızdır. Bize soracaksınız ne oldu kendi kendine koymuşsun diye. Ee, öyle işte Hera geldi içimden. Çünkü ölümle baş etti. <laughs> Ölümü yendi. Güzel kızım benim. Annesini de emiyor. Gayet sağlıklı. Üç gün boyunca içeride baktım ona. Uykusuz kaldım falan. Her saat başı kalktım. Annesini bir çay bardağı sağdım. Onu şırıngayla ağzının kenarından verdim. Zor bir üç gün geçirdik ama dün ayaklandı. Annesinin yanına getirdim. Bir baktım çok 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 gayet güçlü bir şekilde emiyor. Değil mi? Hera kızım. Şimdi biraz önce emdi. <laughs> Emince mayıştı. Güneş de var. Değil mi kızım? Ayakta uyuyor. <laughs> Allah'ım. O pembe ağzını burnunu yesin seni. Yesin maşallah kızım, maşallah. İyileşti benim kızım. İyileşti, iyileşti maşallah çocuğum. İyileşti benim kızım, iyileşti. İyileşti benim kızım, iyileşti. İyi oldu. İyi oldu benim kızım, iyi oldu, iyi oldu. Maşallah benim kızım, maşallah. Mayıştı, mayıştı, mayıştı. <laughs> Mayıştı. Annesi de toparlanıyor yavaş yavaş. Bir şu artık dışarı çıkartıyorum, otlamaya gidiyor. Ayıcığı da yavaş yavaş iyileşiyor, yazık. Ee, şanssızlıklar yaşadı Bambi maalesef. Ama atlattı. Allah beterinden saklasın. Bu kadarla atlatmış olduk. Çok şükür diyelim. Ee, destek olan herkese, dualarını esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdiden de iyi bayramlar. Her kadar güzel ve tatlı bir bayramınız olsun. Şey, karnınız şekerle dolsun, kalbiniz Hera'yla dolsun. <laughs> İyi bayramlar.